Bir düşünün, yaklaşık 4000 lüks otomobil ve şimdi hepsi okyanusun derinliklerinde. Peki milyonlarca dolarlık bu araçlar neden denizin dibinde? 2022 yılının Şubat ayında Atlantik Okyanusu'nun ortasında korkunç bir felaket yaşandı. FelicityAce isimli dev Roro gemisi Almanya'dan Amerika'ya doğru lüks otomobiller taşıyordu. Porsche, Audi, Lamborghini ve Bentley gibi Volkswagen grubuna ait markaların en özel modelleri yeni sahiplerine ulaşmayı bekliyordu. Üstelik bazı modeller sadece birkaç adet sahipleri için özel olarak tasarlanmış araçlardı. Ancak bu otomobillerin yolu okyanusun derinliklerinde sona erdi. Gemi yavaş yavaş alevlere teslim oldu. Yaklaşık 200 metre uzunluğundaki FelicityAce 16 Şubat sabahı Kuzey Atlantik'in ortasında seyrederken bilinmeyen bir nedenle yanmaya başladı. Günlerce söndürülemedi. Peki devasa bir kargo gemisi nasıl olur da birdenbire yanmaya başlar? Ve neden bu yangın bir türlü söndürülemedi? Gemideki 22 mürettebat hızla yayılan alevlerden kaçmaya çalışırken yangın geminin tüm içini sarıyordu. Yangın söndürme çalışmaları başladı ama bir problem vardı. Alevler durdurulamıyordu. Ne yangın söndürme sistemleri ne de okyanusun ortasında gemiye müdahale eden ekipler, hiçbiri bu kontrolden çıkmış yangını söndüremedi. Günlerce süren alevler Felicity Ace'ı kaçınılmaz sona sürükledi. Neyse ki 22 kişilik mürettebat sağ salim kurtarıldı ama geminin kendisi için artık geri dönüş yoktu. FelicityAce, Portekiz adalarının 250 mil açıklarında okyanusun derinliklerine gömüldü. Ama asıl soru şu, bu yangın neden çıktı? Yetkililer yangının kesin nedenini hala tam olarak bilemiyor. Ancak uzmanlar gemide taşınan elektrikli araçların akülerini işaret ediyor. Buna göre gemide çıkan yangın taşınan lüks arabaların elektrikli olanlarının taşıdığı piller yüzünden harlandı ve söndürülemedi. Lityum pillerin suyla söndürülmesi imkansız ve yüksek sıcaklıkları nedeniyle alevlerin yeniden tutuşma riski oldukça yüksek. İşte tam da bu yüzden yangın söndürme ekipleri ne kadar uğraşsa da alevleri tam 2 hafta boyunca kontrol altına alamadı. Felaket sadece gemiyi vurmadı. Felicity Ace'ın batması sadece 400 milyon dolarlık lüks araçların kaybı demek değildi. Daha büyük bir sorun vardı, o da çevre felaketi. Geminin batmasıyla birlikte binlerce litre petrol, yakıt ve kimyasal madde okyanusa yayıldı ve bu da deniz ekosistemini büyük bir tehlikeye soktu. Peki bu kadar büyük bir kayıp nasıl oldu da önlenemedi? Lüks otomobillerin her biri milyonlarca dolar ediyordu. Sahipleri için özel tasarlanan Bentley'ler, Porsche'ler ve Lamborghini'ler şimdi okyanusun karanlık sularında. Bu olay gemi taşımacılığının güvenliği ve elektrikli araçların riskleri hakkında soruları da beraberinde getirdi.
Elektrikli otomobiller güvenli mi? Bu tür gemi kazaları önlenebilir mi? Çevreye verilen zarar nasıl azaltılabilir gibi çok soru var. Ama cevaplar hala belirsiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.